Karategin meselesinde kendini kurtardın ama beyler de dağılıp gittiler.
Beylerin dağılmasının bize bir zararı yoktur hatun. Aksine Nureddin'e zararı vardır. Biz ondan daha kuvvetliyiz. Halife de bizim teminatımızdır.
Destur var mıdır emmi?
Gel Temur.
Şam'dan haber geldi. Sultan Nureddin Bağdat'a gidermiş. Halifeyle görüşmek için.
Ne görüşecekmiş halifeyle?
Öğrendiğimize göre sizi şikayet edecekmiş. Beyleri bir kılmak için de destek isteyecekmiş.
Halife teminatımızdır dedin. Nureddin şimdi halifeyle görüşmeye gider. Şayet halifeyi inandırırsa gözden düşersin.
Halifenin tek bir haberiyle tüm beyler Nureddin'in etrafına toplanır emmi.
Eğer Bağdat'a giderse Nureddin kurduğumuz her şey alt üst olur. Buna müsaade etmem. Gayrı bu iş son raddesine varmıştır. Temur. Tez itimat ettiğim bütün askerleri toplayasın. Nureddin'i Bağdat yolunda öldüreceğiz.
Bu Arslan Şah'ın kellesini almadan bize rahat yok. Abla hatunum obada bir şey yapmama müsaade etmez. O yüzden biz de obanın etrafına pusulanacağız. Bu Aslan Şah kurdun pençesi ne demekmiş görecek.
Dağdan indiğimizden beri gözlerim beni aradı mı hiç?
Sen daha ulu kurdu koruyamamışsın. Ben de seni yiğit bilirdim.
Ben dedim. Gitmeyek beyim, bırakmayak seni diye. İlle gidin dedi, ille gidin. Ah, kendi eliyle esir düştü. Ah, akıbeti de böyle oldu.
Helal bize hele. Seni tilki seni. Marala sırnaşacağım diye beyini harcarsın ha. Beni mi çekiştirirsin?
Yok beyim, ne haddime?
Hele. İlle gidek, ille gidek. Ben böyle mi dedim? Ha? Ben böyle mi dedim? Yürüyün. Yürüyün hadi yürüyün. Yürüyün daha pusu tertibi düzenleyeceğiz. O Arslan Şah elimden bu sefer de kaçarsa bütün hıncımı sizden çıkarırım ha.
Ulu kurdum, merak etme sen. Yerin 7 kat altına da girseler gazabımızdan kaçamazlar.
Sen önce kendini kolla da.
Melik Hazretleri, Kanlı Bernard bir konu hakkında sizinle ivedi görüşmek istermiş.
Sırası mı şimdi?
Çok mühim olduğunu söylemiş.
Temur, askerleri toplayasın. Bağdat yoluna pusu kurasın. Ben de şu Bernard benden ne istiyormuş gidip bir konuşayım.
Emredersin Melikim.
İyi. Burası pusu için iyidir. De haydi yatın.
Bu kadar mola yeter. Şam'a varmamız lazım. Haydi.
Toplanın gidiyoruz haydi.
Kim bunlar? Dırgam'ın adamları mı bunlar?
Haçlılar.
Hele bunlar kim? Bizden başka ganimetçiler de mi burada yol keser?
Ganimetçi değil Ulu Kurt. Haçlı bunlar.
Haçlılar mı? Kime saldırır bunlar?
Kimdir ki bunlar beyim bilemedim.
Hele bu Haçlılar bize çok zulmetti. Bir de çok olup az adama saldırırlar. Kurtlarım, çokun karşısında azın yanında olmak töredendir. Saldırıyoruz.
Dırgam işbirliği yapmış bunlarla. Şam'a kadar ölmek yok, dayanın. Aa!
Ayıklayalım mı bunları ulu kurdum?
Ayıklayın.
Sana ganimet yok. Sen ulu kurdu koruyamadın.
Yetişmeseydiniz ölmüştük. Var ol yiğit.
Sen varlıklı birine benzersin. Necisin?
Mısır'dan gelirim. Sultan Nureddin'le hususi bir mesele görüşeceğim.
Sultan Nureddin'le eniştem olur kendisi. Ama pek bir işe yaramaz. Daha kayınçosunun intikamını bile alamadı. Sen ne görüşeceksin onunla?
Yalnız Sultan Nureddin'le konuşurum. Ama yolumuz uzun. Pusu dolu belli. Şam'a nasıl güvenli gideriz bilir misin?
Şam'a kadar çok pusu var. Ama ben sizin yanınızda olursam başınıza bir şey gelmez.
Ganimetleri ayıkladık ulu kurdum.
İyi. Bir ganimet de burada var.
Sizi Şam'a götürürüm. Ama karşılığında ganimet isterim.
Hele bir gidelim. İyiliklerinizin bedelini öderiz.
Kurtlarım! İstikamet Şam! Yürüyün kurtlarım!
Haydi.
Temur üstünden iyi oyun kurdun. Tam vaktinde yetişti. Unutmayacağım bu iyiliğini.
Merak etme. Çok fazla aklında tutmana gerek kalmayacak. Şimdi senin de bana destek verme vaktin.
Nedir?
Beyler dağıldı. Zengiler karmaşa içinde. Birlik olup Gazze'ye saldırmanın tam vakti.
Kusura kalma Bernard. Şimdi destek olamam.
Ne demek destek olamam? Kelleni kurtardım senin.
Daha mühim bir işlerim vardır. Askerler bana lazımdır.
Arslanşah, senin o kelleni nasıl kurtardıysam, şimdi tam burada almasını da iyi bilirim.